Karadut yerken en büyük problemin elde kalan bu lekenin olduğu düşünülüyor. Benim için problem değil. Ama bu lekenin ağacın yapraklarıyla ya da ham meyvesiyle geçtiği söyleniyor. Yani bununla. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak yaprağını deniyoruz. Deniyor ki yaprağını topla, ovuşturarak elindeki boyayı çıkar. Önce yaprağı biraz yoğurarak suyunu çıkarıyoruz. Evet, deniyorum ama yani çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir de meyvesini deneyelim. İşte burada da ham meyvesi. Vallahi bilmiyorum ama ben çok lekeleri dert etmiyorum. İşte bu kadar.